Bak anne gibi anne hemen çaresini buldu.
Hadi ama. Çok heyecanlandım.
Bir dakika ama sormamız lazım.
Ha.
Chat bitti mi sorularınız? Başlayalım mı?
Yayıncı sensin.
Argun'un üstünü de örtmüşsünüz. O çok bizi duymayabilir yalnız.
Yo yo, duyuyorum, ses geliyor.
Tamam, başlayalım demişler. O zaman istediğin yerden başlayabilirsin Argun.
En yukarıdan başlıyorum direkt aşağı.
Tamam.
Tamam. Kim daha dağınık?
Ne? Evet.
Tamam. Gerçi bu devam derseniz çünkü yayına bakamıyorum şu anda.
Devam.
Kim daha şımarık?
<laughs> Tam tam girsin yazdım.
Devam.
Kim daha bakımlı?
Anne kafalar tam girecekmiş. Devam edebiliriz Argun.
Yok artık.
Kim daha dedikoducu?
Asla kabul etmiyorum. Abla iyi misin abla?
Cici oldum. Ben devam edeyim.
Aynen böyle. Devam edebiliriz.
Kim daha nazlı?
Gülerken baloncuk sesi çıktı. Sanki havuza atlıyor. Devam edebiliriz.
Kim daha sinirli?
Çıkaramadım. Kafamı çıkaramadım. Allah kahretsin. İyi misin? Devam. Devam edelim.
Kim daha geç hazırlanır?
Bir şey söyleyeyim mi? Abartısız ablamla bir yere gittiğimizde 2,5 saatte falan anca hazırlanıyor. Çok çok yavaş.
Gene bastırmadı.
Bir gene bastırmadı sayman dedi. Anne o zaman
Bence de bana oynanmış bir yayın gibi bu.
değişelim istiyorsun? O daha derin gibi.
Hayır hayır.
Tamam o zaman. Bir kere daha bastır beni.
<laughs>
Haksızlık olmasın. Hak GG. Ah, nefes alamıyorum, çok zor.
Ay.
Devam edebiliriz.
Kim suç işlemeye daha müsait?
<laughs> Hayır. Ah, devam edebiliriz.
Kim daha güzel?
Ne? Anam. Rümel akacak diye yemin ederim. Nefes alamıyorum. Devam. Devam.
Kim daha inatçı?
Ay, hayır. Hayır. Açamıyorum gözlerimi abla rimel akacak diye.
<laughs> Saça <laughs> Ben saçı açacağım ya, bu tip ne?
Abi çok komik oluyor. Saçlarımız ıslansın.
Ah.
Devam.
Hadi devam edelim Argun.
Kim daha hamarat?
<laughs>
Anne hiç bastırmıyorsun, sayma. Bastır. Bastırmadı chat.
Bastırdım bastırdım.
Hayır, bastırmadı chat. Böyle yapacağım. <laughs> Neden yapmayayım? <laughs>
Saçlarıma bak. İnanmıyorum ya.
Ay, devam edebiliriz.
Üstüme bak.
Kim daha çok söz dinler?
Hanginiz dinler?
Tabii ki bence. Bilemiyorum anne, hadi karar ver çabuk.
Ya.
<laughs> Nasıl da çirkefleşti tabii.
Üstüme bak.
Devam edelim.
Kim daha zeki?
Asla kabul etmiyorum aslında, bastırıyor mu?
İkisinde de var. Zekilik.
Ah. Ah. Bir dakika ya, toplayacağım saçı, olmuyor böyle de. Can hoş geldin. Devam edebiliriz. Annem bana zeki dedi bu arada. <laughs> Chat inanabiliyor musunuz? Annem zeki dedi.
Devam ediyorum.
Keşke havluyu bize koysaydı.
Evet, edebilirsin.
Kim daha bencil?
Anne as.
Ben mi?
<laughs> Bilmiyorum, hadi.
Hadi ikiniz de bastırayım bari.
Bu arada ablam daha bencil anne.
Hayır sen.
Hayır, ablam daha bencil.
Sen daha bencilsin.
İkiniz de bencilsiniz.
Hayır, ablam daha bencil. F13 arayan biri ne kadar zeki olabilir merak konusu. <laughs> Devam edebiliriz.
Kim daha saf?
İkisi de değil.
Şey anlamında. Masumluk gibi.
Aynen, masumluk anlamında saf.
Ha, o zaman sen.
<laughs> Evet, o zaman ablam. Biraz çok saftır da. <laughs> Yok mu bir kardeş kavgası? Yok. Düşünsene abla, buradan birbirimize giriyormuşuz. <laughs> Aynen, benim de her yerim öyle oldu. Ve anne yüreği dayanamadı yine.
Islandıktan sonra.
Başta aklımıza gelmedi. Devam.
Evet, devam edebiliriz Argo.
Kim daha uykucu?
Alın. Alın şunları bir bastırayım.
Kim daha uykucu?
Alın şunları bir bastırayım.
Bir daha çıkarma. <laughs> Çok uzun bastırıyor yalnız ha. Ah.
Şununla yazırsın. <laughs>
Benim rimel falan GG. Prim için kardeş kavgası mübahtır. Devam.
Kim daha tembel?
İkisi de değil.
Figen bence.
Ben hiç ablam demedim bu zamana kadar ama görürsün sen.
Evet doğru.
Figen kadar uykucu mu Büşra? İnanılmaz. Ben dünyada tek sanıyordum Figen'i. <laughs> Hayır, ablam da çok uykucu ya bu arada. Anne ben bununla yüzümü silebilir miyim? Of, hasta olacağız biliyor musunuz? Suyun rengi değişti bak. <laughs> Abart. Devam edebiliriz.
Kim daha güler yüzlü?
Aa!
Figen güler misin anne?
<laughs> Ben güler yüzlü değilim ki cidden.
Allah aşkına.
<laughs> Cidden değilim ama.
Yerine göre güler yüz.
Ya bırak ya.
Yani yerine göre evet bazen. Figen mi yazmış Mustafa? <laughs> Sanki hiç gülmüyorum. Abart. Hadi abart.
Şimdi vicdan yapıyor. En çok beni suya bastırdığı için. <laughs> Evet. Yerinde şey yapmaya çalışıyor.
Devam edebiliriz.
Kim daha savurgan?
Savurgan.
Evet.
Evet.
Kim daha çok para harcıyor?
Para harcıyor.
Ay, o konuda ikiniz de harcamıyorsunuz.
Yo ben harcıyorum.
Yo, ablam harcıyor.
Harcıyor mu ya?
Bas anne bas.
Bas.
<laughs> Çok fena bastı. Figen abla daha dün suratsızım diyordu. Suratsızsın zaten ama yerine göre de gülüyoruz yani.
Ben oynamıyorum ya. Gideceğim ben.
<laughs> Ağla.
Yazık üstü başı hep ıslandı.
Onu mu ıslandı sadece baksana.
Figen bana bak. Bak bak.
Ama
Bu sorular hep bana sorulmuş gibi.
ay. <laughs> Ablamın üzerine oynadık.
Devam.
Sen mi sordun hepsini?
Hayır. Devam edebiliriz Argun.
Kim daha çok yemek seçer?
Anne sana mı geldi? Özür dilerim. <laughs> Devam edebiliriz Argun.
Kim telefonla daha çok zaman geçiriyor?
Annemi batıramıyoruz mu? <laughs> Nefes tutma şeyim çok düşükmüş bu arada. Saça bak Allah aşkına, ne olmuş bana? <laughs> Bana ne olmuş?
Gel Cici.
Ya harbi cici yani.
Finalde anneyi batırmak yok.
Finalde anneye batırmak yok mu? Of. Uf, ne güzel olur. Hadi o zaman devam edelim.
Kim daha kıskanç?
Aa.
Ya.
Daha çok bastırmak yok.
Devam edebiliriz.
Kim ailesine daha çok bağlı?
Hı. Annem batırmıyor.
Beni de mi batıracaksın? Hadi tamam ben batırmış.
Ben seni batırmayacağım.
Sen ailene düşkün müsün? <laughs> Niye yalan söylüyorsun ki? Devam edebiliriz.
Kim daha hırslı?
Hmm.
Ama ben hiç değilim.
İkisi.
Ben
İyi misin? Sümüklerim akıyor. <laughs> Çok ciddiyim. Devam edebiliriz.
Kim daha güzel giyiniyor?
<laughs>
Hayır
İkiniz de.
Figen. Figen.
Ben mi daha güzel giyiniyorum?
Evet.
İkiniz de.
Anne ablamı giydiren de benim ama neyse. <laughs>
Giyinir o da giyinir.
Suyun altına girdiğinde Figen'in burnuna bakın mı? Ya ben gidiyorum ya. Ya ben gidiyorum. Ne istiyorsunuz burnumdan? Çok merak ettim bu arada burnumu. Abla bir baksana çaktırmadan.
Anne Figen'e batır da bakayım.
<laughs> Devam edelim Argun.
Kim daha çalışkan?
Figen ekran geliyor. Şuradan bakayım. Figen mi çalışkan?
İş konusunda.
Annem iş konusunda dedi.
Ha.
Direkt onun düşündüğünü biliyordum.
Ha, öbür ev işlerinde konusunda sen.
Yok. <laughs>
Devam edelim.
Kim daha çok yalan söyler?
İkimizi bastırmıyor.
Kim daha çok yalan söyler mi? Kabul etme.
Ay. Ay.
Devam edelim. Kabul etmiyordum bunu.
Kim akrabalarını daha çok arar sorar?
Ablam. <laughs> Kendi isteğiyle batırıyor.
<laughs> Kendi kafamı batırdım.
Kafana yazık. Bu arada cidden sümüklerim akıyor. Devam edelim.
Kim daha utangaç?
Figen Büşra sen de utangaçsın.
Ben mi değilim?
Utangaçsın.
Figen'i niye batırdın?
O da utangaç.
Çünkü ben de utangacım.
O da bir.
Utangaç olan biri nasıl Twitch yayını açabilir?
Sor bir ilk zamanlarımı bir sorsana.
O da bir.
Chat ilk zamanlar nasıldım bir anlatsanız ablama. Devam edelim Argun.
Ya benim sorularım bitti. Aşağıda Oğuzhan 4 tane sormuş ama daha önce sorulmuş sorular.
Ha. Anladım. Chat o zaman sorularınız yoksa bu oyunun sonuna geldik. O zaman geldik yani.
İlk zamanlar hiç konuşmuyordun diye.
İlk zamanlar hiç konuşmuyormuşum, gördün mü? Figen abla neden 10 saniyede bir sümüklerinle ilgili durum güncellemesi yapıyorsun? Çünkü sümüklerim çok akıyor. Eğer ifşa olursam diye ben söyleyeyim diye uğraşıyorum. Kim annesini daha çok üzmüştür?
Bak bak.
Mustafa sormuş.
Mustafa da cevabını bildiği soruları soruyor. Chat bitti mi?
Kim babasına daha düşkün?
Argun bir şey diyeceğim bir dakika anneciğim.
Tabii.
Yayından soruyorlar ama istersen yayından okumaya devam edebilirsin.
Tamam. Tamam sorayım.
Ama abla yeter dediğinde de bitirelim.
Kim babasına daha düşkün?
Kim?
Tam bir babacığımdır var ya. Baba aslında yalakasıyımdır. İstediğim her şeyi yaptırmak için bildiğim babamı yalarım yani. Devam edebiliriz.
En sinsi hangisidir?
Kim daha sinsi?
Düşünsenize ablam canlı yayında ölüyor. <laughs>
Bunları hak edecek ne yaptım ya?
En çok yemeği.
Argun okuyacak anne.
He.
Argun okusun.
Tamam. Devam ediyorum.
Evet.
Daha çok kim daha çok yemek yakar?
Sen de yakıyorsun.
Ben yakmam. <laughs>
Abla sen mi bakmıyorsun?
Tek kişi olsun ya.
Ah, ah. Devam edelim.
Kim daha çirkef?
Hayır. Ah. Devam edelim.
Kim daha eşine düşkün?
Mustafa bunu izliyor anne. İnsan yalandan da olsa biri. <laughs> Gerçi ben daha evli değilim. Daha ben evli değilim. Devam edelim.
Kim daha duygusal?
Belli.
Anne bak Mustafa ne yazıyor gördün mü? Yalandan da insan kafamı sokar. <laughs>
Eşi deyince ben Büşra'nın eşi. O da
Ha, ben daha evli olmadığım için.
nişanlın olduğu için.
Ha, nişanlım olduğu için benim kafamı sokmamış. Devam edebiliriz.
O soruldu.
Evet, bu soruldu bu arada.
Bu soruldu. Yeni soru gelene kadar ben sorayım. Kim ev işlerine daha çok yardım eder?
Hiçbirimiz etmiyor ki.
Alın o zaman.
Niye etmiyorsunuz?
<laughs> Niye etmiyorsunuz deyip kafamızı soktu. Devam edebiliriz varsa.
Kimin trafikte kavga etme olasılığı daha fazla?
İkisi de küfür ediyor. <laughs> Trafikte. Büşra burnunu açacak şimdi.
Ben bir kere motorda böyle iki otobüs beni sıkıştırmıştı. Böyle şey aynasına yumruk atmıştım. Çok eğlenceliydi.
Bu da çok küfür ediyor sen de.
Bence... <laughs> Evet. Daha yeni diyaloğu söylüyorum. Zaten duydular.
Hayır. Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi soruyu okuyalım.
Soruyu okuyalım o zaman hangi?
Tamam.
Karantinadayız.
Kim daha çok ev temizliği yapar?
Sen ne yapıyorsun şimdi? Evlerinizi temizliyorsunuz.
Evet, evlerimizi temizliyoruz. Ama ablam kadar yine de çok yapmıyorumdur. Of, haksız yere kafam giriyor. Var mı yeni sorular?
Bence itirazlı olabilirsiniz.
Evet. Kim daha titiz?
Suyunu soğudu.
Su zaten soğuk.
Soğuk zaten ya. Vallahi üşüdüm gerçekten.
Ben ona ılık su koydum.
O zaman yeter.
Bitirelim.
Hadi.
O zaman bitirelim chat. Argun teşekkür ederiz.
Ne demek?
Ara ara bence böyle güzel içerikler bulup yapabiliriz. Eğlenceli olduğunu düşünüyorum.
Yalnız
Ben chat'e dönüyorum.
Tamamdır Argun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Çok teşekkür ederim.
bana oynamışsınız.
Siz de.
Bütün sorularda kafam girdi.